Mevsimler dünyanın dönme ekseninin eğikliği ve güneşin etrafında yaptığı dolanma hareketinin sonucunda oluşur. Unutmuyoruz ki dünyanın güneşe olan uzaklığının değişmesinin mevsimlerin oluşmasında hiçbir etkisi yoktur. Güneş ışınlarının gelme açısı. Güneş ışınları dik veya dike yakın olarak geldiği yarımküre yüzeyine daha fazla ısı enerjisi bırakacağı için sıcaklıklar yükselirken eğik açıyla geldiği yarımküre yüzeyine daha az ısı enerjisi bırakacağı için sıcaklıklar düşük olur. Toparlayacak olursak, güneş ışınları yarımküreye dik açıyla geldiğinde ışık miktarı dar bir alanda toplanır, ısı enerjisi fazla olur, sıcaklık artışı kısa sürede gerçekleşir, yüzeye yaptığı açı büyük olur, cismin gölgesi küçük olur ve yaz mevsiminde gerçekleşir. Eğik açıyla geldiğinde ise ışık miktarı geniş bir alana yayılır, ısı enerjisi az olur, sıcaklık artışı uzun zamanda gerçekleşir, yüzeye yaptığı açı dar açı olur, cismin gölgesi büyük olur ve kış mevsiminde gerçekleşir.